Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski Genel Başkan Yardımcısı Aydın Milletvekili Bülent Tezcan telefon attığımızda. E, Bülent Tezcan'la bu meseleyi konuşacağız. Elbette Türkiye'nin içinde bulunduğu siyasi durumda. Hoş geldiniz Bülent Bey.
Hoş bulduk Yavuz Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim, eksik olmayın. Nedir bu olay? Yani çok dikkat çekici bu olay. Önemli bir iddia. Kim bu gazeteci? Onun oraya girmesi, çünkü bir cezaevine akrabası birinci derecede olmadan girme imkanı yok. Siz hukukçusunuz, bunu daha iyi biliyorsunuz. Gerçekten o cezaevine girmiş mi? Bu iddianın bir temeli var mı? Siz orayı çok iyi biliyorsunuz. Herhalde bilgi sahibisinizdir.
C, C, evet, evet cezaevine girdiği doğru çünkü kendisi daha sonra bu e, haberden sonra sosyal medya hesaplarından cezaevine gittiğini doğruladı. Bu Erkan e, Serhan Seyhan cezaevine gidip görüştüğünü, telkinde bulunduğunu kendi penceresinden, kendi cümleleriyle anlattı ama olayın doğru gittiği, orada görüştüğü net. Şimdi tabii bu çok büyük bir skandal. Yani bir kere çok açık e, şunu söylemek lazım, adını doğru koymak lazım. Kumpaslar dönemi devam ediyor. Bu bir kumpas. Yani cezaevinde bir, bir tutuklu ki ola, birisi tutuklu olabilir, yargılama yapabilirsiniz, ifade alabilirsiniz. Şimdi iki ayrı şey önemli. Birincisi, yerel gazeteci olduğu söylenen, işte kendisini bildiğimiz bir gazeteci çıkıyor. O gazeteci başından beri, uzun zamandan beri e, Aydın'da Sayın Özlem Çerçioğlu aleyhine çeşitli sosyal medya paylaşımları yapan birisi.
Hı hı.
Yani bir özel husumeti de var Özlem Çerçioğlu'na şey anlamda e, bu konuda kim yönlendiriyorsa artık onu bilemiyorum. Onunla ilgili çok özel e, sosyal medya hesabında paylaşımlar yapan birisi. Şimdi bu gidiyor, e, cezaevine giriyor. Cezaevine gir, bu kardeşi değil, akrabası değil, hiçbir şey değil, avukatı değil. Erkan Karaaslan'la, sanıkla herhangi bir akrabalık ilişkisi, yakınlığı yok. Ama izin, izin alıyor, gidiyor. Hatta gitmeden önce onunla görüşmeye giderken e, şeyi e, sanık diyor ki beni diyor önce psikoloğa götürdüler diyor. Psikolog da beni diyor bir e, görüştürdüler. Ondan sonra da diyor bir gittim diyor, ben baktım ki bu geldi diyor. Bunun geldiğini bilerek gitmedim diyor. Şimdi belli ki bir planlama var. Bu adamı alıyorlar. Bu adam önceden bir aracı olarak gidiyor.
Hı hı.
Bunun kendisinin e, Serhan Seyhan'ın böyle kalkıp da kendi başına bunu planlayabilecek birisi değil. Birileri alıyor. Kendi başına o kapıları aşabilecek birisi değil. Arkasında hükümet desteği olmadan, iktidar desteği olmadan bunları yapabilmesi mümkün değil. Yani böyle ilişkileri olabilecek birisi de değil.
Yani cezaevine girmek koşullarını biliyoruz üç aşağı beş yukarı. Yani ben birini gidip ziyaret etmek istesem, tanıdığım biri bile olsa, eğer bir akrabalık ilişkim yok ve hukukçu değilsem, avukat değilsem görüşemiyorum.
Evet.
Evet, evet. Yani şimdi bunu birinci mesele bu. Giriyor, görüşüyor ve görüştüğünde diyor ki e, Ekrem Belediye Başkanları aleyhine ifade verirsen beraat edeceksin, tahliye olacaksın, çıkacaksın, kurtulacaksın. Yani bir bir mesaj getiriyor buna. Şimdi bu işin bir, bir bölümü. Zaten e, Serkan Seyhan e, isimli kişinin oraya girebilmesi açıkça bu kumpası yapabilme kapasitesinde olan, gücünde olan birilerinin bu işi planladığını gösteriyor. Yoksa giremez. Normal olarak şöyle olsa, yani e, dese ki kendisi ben kendi başıma Özlem Çerçioğlu'na bir iftira attırayım, bir de Ekrem İmamoğlu'na iftira attırayım, gideyim konuşayım bununla dese yapamaz. Öyle bir kapasitesi yok. Kimse onu görüştürmez. Belli ki bir plan var, o planın da parçası. Bu bir. Şimdi sadece burada kalmıyor iş. E, ifadesi önümde. Yani on dört Mayıs iki bin on dokuz tarihli ifadesi Aydın birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin iki bin on sekize altı yüz otuz beş esas sayılı dosyası.
Evet.
Yani devamında diyor ki bakanlar bana ve aileme ulaştılar. Belediye başkanları aleyhinde beyanda bulunmamı istediler. Hangi belediye başkanları? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu.
Özlem Çerçioğlu.
Şimdi açıkça iktidar eliyle bir ciddi kumpasla karşı karşıyayız.
Peki bu
Türkiye'nin yakın tarihi bu kumpaslar konusunda çok zengin, ne yazık ki zengin. AK Parti iktidarının yakın, yakın dönemleri de bu kumpaslar konusunda ne yazık ki çok zengin. Şimdi hükümet çıkıp bununla ilgili bir ciddi e, töhmet altında, zan altında çıkıp bir açıklama yapmak zorunda. Yani bu, evet.
şimdi Bülent Bey, Bülent Bey bu e, gazeteci dediğimiz ismi e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde de herhalde bir ara e, teşkilatta görev yapmış. Tanıyor musunuz? Onunla daha sonra temas kurdunuz mu? Niye böyle bir girişimde bulundun? Kim söyledi sana diye e, C H P olarak böyle bir şey oldu?
Kendisiyle, kendisiyle özel bir temas kurmadık, kurmadım, kurmayız da. Çünkü böylesi ilişkilerin içerisine girme kapasitesi olan birisiyle kurulacak temasın nereye sıçrayacağını kimse bilmez.
Hı hı.
Yani o bir, o zaten bir görev üstlenmiş, o görevi yapıyor. O yüzden kendisiyle böyle bir temas, ha kendisini Aydın'dan tanırız, Aydın'da herkes tanır. Ee, bir dönem partide de bulunmuştur. Bunlar baş, bunlar şey değil. Bugün kimin kullandığı önemli. Uzaklaşmış, şu anda partide değil, dışarıda uzaklaşmış. Kendince bir yol tutturmuş ama mesele sadece bir gazetecinin cezaevinde gidip görüştüğü, bir yerel gazetecinin cezaevinde gidip görüşmesi meselesi değil. Onun ötesinde sanık açıkça hakim önünde diyor ki beni bakanlar araya girdiler. Aileme, bana ve avukatlarıma dediler ki belediye başkanları aleyhine ifade verirsen seni kurtaracağız dediler. Şimdi hükümetin bakanlarıyla ilgili böyle bir ciddi iddia var.
Hangi bakanlar onlar Bülent Bey?
Şimdi valla bununla ilgili e, Bekliyoruz bakalım. Hükümet bir açıklama yapsın. Önümüzdeki günlerde kendim açıklayacağım diyor. Ben bunları yazdım diyor şey. Sanık şu anda açıklama yapmadığı için bizim şu bakanlardır dememiz e, çok doğru. Tabii şüpheler var, ciddi şüpheler var ama bunu e, sanığın açıklamasını bekliyoruz önümüzdeki günlerde.
Peki bu e, gazeteci e, dediğimiz isim bir açıklama yaptı kendi penceresinden ve gittiğini kabul etti dediniz. O açıklamasında gerekçe olarak neyi gösteriyor? Ben görmedim çünkü açıklamayı.
Ben ben gittim diyor, telkinde bulundum diyor. Yani sen e, bunu şeyleri anlat, bildiklerini anlat, kurtulursun dedim diyor.
İsim vermediğini söylüyor.
Yani o. Ha, yani bildiklerini anla, o isim zaten şey belli. Özlem Çerçioğlu'nun aleyhine kendisinin de sosyal medyada birçok yazıları, paylaşımları var. İsim isim vermedim de yani demiyor. Yani bildiklerini anlat dedim diyor. Neyi kastettiği, neyi murad ettiği de belli. Yani e, onun ötesinde işte e, herhangi bir şekilde e, yani e, şeyin ha, vaatte bulunmadım anlamında e, ifadeleri var.
Bir vaatte bulunmadım diyor herhalde.
Tabii kendini savunma psikolojisiyle söylemiş şeyler ama başlı başına oraya gitmesi ve bunları konuşuyor olması, sanığın da çıkıp hakimin önünde bana bunu teklif ettiler demesi çok açık bir biçimde ortada bir esaslı kumpas olduğunu gösteriyor. Bakın mesele şu. Bunlar seçimden önce e, bu süreç içerisinde seçimde Aydın Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanırız hesabıyla birçok şeyi planladılar, planladılar. Seçimi e, kazanmayı belki bekliyorlardı. E, sonuç alamayınca şimdi dönüp tekrar aynı, bütün bunlar seçim dönemi içerisinde kurgulanmış planlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani seçim öncesinde bu e, tabloda kalkıp e, belediye başkanları hakkında FETÖ'cüdür, işte bunlarla ilgili e, aleyhlerine FETÖ'cü olduklarına ilişkin beyanda bulunun diye bir taraftan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na, bir taraftan Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı'na operasyon düzenleme peşindeler. Bunun için de kurgu yapıyorlar. Vatandaşın, bir belediye başkanının, bir büyükşehir belediye başkanının karşı karşıya bırakıldığı, kaldığı bu haksız, adaletsiz duruma baktığınızda sıradan vatandaşın Türkiye'de vay haline. Vay haline.
Peki bu meseleyle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi ne yapacak? Yani bir girişimini suç duyurunuz.
Ya tabii ki, tabii ki, tabii. Sonuna kadar takip edeceğiz bunu. Bununla ilgili zaten e, büyük olasılıkla önümüzdeki günlerde kendim ben diyor bunların tamamını yazdım. E, ilgili yerlere vereceğim, açıklayacağım diyor. E, sanık Erkan Karaaslan e, önceki ifadesinde de bunu söylüyor. Bununla ilgili suç duyurularında bulunacağız. Hukuk yolundan sonuna kadar takip edeceğiz ama siyaseten de takip edeceğiz. Bakın hükümet buradan paçayı kurtaramaz.
Hükümet FETÖ ile mücadele etmiyor. Hükümet FETÖ meselesini kendi iktidarını sürdürebilmek için gücü yetmediği muhaliflere ya da kendi karşısında rakiplerine karşı bir malzeme olarak kullanıyor. FETÖ üzerinden bir fırsatçılık peşinde hükümet. Her yerde bunu yapıyor. İstanbul seçiminde de bunu yaptı. Bakın Özlem Çerçioğlu ile ilgili, Ekrem İmamoğlu ile ilgili bu iftiralar bu şekliyle kurgulanırken kumpaslar İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde dikkat edin, üç günden bu yana aşağı yukarı yandaş medyada manşetlerden hangi haberler var? İşte İstanbul'da bazı sandıklarda FETÖ ile irtibatlı kişiler çıkmış, görevliler.
Evet. Evet.
Kimmiş bu görevliler? Bankasya'ya para yatırıyorlarmış. Ya buradan giderse, buradan giderse AK Parti bu hükümet çöker. Çünkü yani daha Şaban Dişli'nin hesabını verememiş, ee, Şaban Dişli'yi büyükelçi yapmış bir iktidar sandıkta Bankasya'ya para yatıran biri var, İstanbul seçimini bunlar kirletti demenin peşindeler. Şimdi Recep Özel çıktı meydana, işte Y S K temsilcisi. Sayın Recep Özel iki bin on iki yılında bir de çıkıp diyor ki ben diyor Adalet Bakanlığı'nın resmi programı için gittim Amerika'ya.
Evet.
Orada da Fethullah Gülen'i ziyaret ettim diyor. İyi peki kardeşim, devletin parasıyla sen oradaki Fethullah Gülen'i niye ziyaret ettin? O resmi ziyaretin içerisinde Adalet Bakanlığı'nın o Amerika ziyaretinde Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri de vardı. Adalet Bakanlığı'nın o çalışması çerçevesinde. Onlar niye gitmedi de siz gittiniz? Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri e, Amerika'da Fethullah Gülen'i ziyaret etmediler. Siz niye ettiniz? Çünkü Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri Fethullah Gülen'e o zaman vatan haini diyorlardı. Bunlarsa Hoca Efendi, vatansever Hoca Efendi diyorlardı. Ortaklıkları vardı.
Evet, aynı Aynı Recep Özel e, Yüksek Seçim Kurulu'ndaki sunumunda bunu bize Y S K temsilcileri, yani ona tanıklık eden Y S K temsilcileri söyledi.
Ortaklıklı.
E, bazı sandık kurulu görevlilerinin eniştesi, amcasının oğlu, teyzesi, gelini FETÖ'cü gibi bazı ithamlarda da bulunmuş. Bunun çok yanlış olduğunu söyledi. O hukukçular aynı zamanda e, iddia edilen bu FETÖ ile bağlantılı olduğu iddia edilen sandık kurulu başkanları ya da üyelerinden ikisi ByLock kullanıcısı diye böyle bir iddia ortaya atıldı. Onlar da adli kontrolle serbest bırakıldılar. Biz pek anlamadık çünkü ByLock kullanıcıları genelde cezaevine konuluyor. Ee, bunda eski AK Partili milletvekilleri de vardı. O soruşturmanın da devam ettiğini söyleyelim. Üç başlık altında. Meseleyi orada koyalım.
Evet.
Y S K'ya getirmişken sözü. Gerekçeli karar hala açıklanmadı Bülent Bey.
Çünkü yazamıyorlar.
Yavuz Bey, yazamıyorlar. Neden yazamıyorlar? Çünkü vicdanlarıyla karar vermediler, hukukla karar vermediler, talimatla karar verdiler. Gerekçe yok. Olmayan gerekçeyi bulmaya çalışıyorlar. Gerekçe yok, iptal gerekçesi yoktu, iptal bahanesi yarattılar. Bakın bu buna dikkat edin. İptal gerekçesi yok. Bulamadılar, aradılar, taradılar. Yüksek Seçim Kurulu bugüne kadar yaptığı yerleşik bütün uygulamalarını ters yüz etti. Yakın tarihli verdiği karardan döndü. Mustafa Kemal Paşa ve Pasinler'de sandık kurullarının oluşumu e, ancak somut olarak bir fiille tespit edilirse seçimin sonucunu etkileyecek, ancak o zaman dedi Pasinler'de. Mustafa Kemal Paşa da hiç onu da demedi. iki Mart itibarıyla bu iş bitti, bundan sonra sandık kurullarına dönemezsiniz dedi.
Yapamazsınız dedi.
İncelenmez, kesinleşti dedi. Şimdi kırk bir bin beş yüz kişiyi araştırdılar. yedi yüz altmış altı kişi buldular.
Evet.
Kısıtlı oy kullanmış. Ki bütün kayıtlar, devletin bütün kayıtları ellerinde. Bizde hiçbir şey yok.
Evet.
Şimdi iptal gerekçesi bulamadılar, iptal bahanesi yarattılar. O iptal bahanesi de bildiğiniz kısa karara yazdıkları bazı sandık kurulları kanuna aykırı oluşmuş. Kendi kararlarını çiğneyecek şekilde. Peki on gün geçti. Bugün on gün bitti.
Evet.
altı Mayıs'ta kararı verdiler. Bugün artık dokuz on gün bitti. on gün içerisinde kısa karara yazdınız, tespit etmişsiniz. Ya bu kadar mı zor? on günde her gün bir kelime yazsan gene biter bu gerekçeli karar. on günde neyi arıyorsun? Sonuca etkili olduğunu tespit etmişsin karar verdiğine göre.
Biz bu gerekçeli karar niye bekliyoruz? Bir hukukçu olarak ona da bir izahatınız vardır herhalde.
Hayır, gerekçeli kararı yazamıyorlar.
Niye bekliyoruz?
Gerekçeli karar...
Yani niye önemli bizim için? Çünkü bir, bir tartışma da devam ediyor.
Yani ne uyduracaklar merak ediyoruz, merak ediyoruz.
Çal, çal.
Ne uyduracaklar? Ne diyorlar? <laughs> Bu, bu e, seçimin sonucuna etki etti dedikleri e, sandık kurulları hangileriymiş? Bunları bilmiyoruz. Sadece soyut bir şey söyleyeyim.
O, onların sonuçları neymiş? Onları herhalde öğreneceğiz. Aynı zamanda
Bunlar hangileriymiş? Nasıl atanmışlar? Hangi isimler kamu görevlisi değilmiş? Mesela Maltepe İlçe Seçim Kurulu soruyor Yüksek Seçim Kurulu'na. Birinci İlçe Seçim Kurulu. Ben diyor bu gelenlerin mazeretleri var. Buradan tamamlayamazsam başkalarından tamamlayabilir miyim diyor. Yüksek Seçim Kurulu izin veriyor. Tabii ki tamamlayabilirsin diyor. iki yüz doksan sekiz sayılı kanunun yirmi üçüncü maddesi var diyor. Bir de akıl veriyor. Bu maddeye göre sen diyor dışarıdan tamamlayabilirsin. E şimdi Maltepe var mı merak ediyoruz bu gerekçenin içerisinde. Yani hem diyecek ki seçim kurulu hakimine sen böyle yap diyecek. Hakim öyle yaptığı zaman da dönecek. Bunu sen yanlış atamışsın, ben bunun için seçim iptal ediyorum diyecek. Ondan sonra kaç kişi bunlar hangi işlem yapmışlar? Seçimin sonucuna müessir diyor ya. Şimdi gerekçeli kararda şunu anlatması lazım hakimin. Bir, iki Mart'a kadar itiraz olmayan bu sandık kurulları bugün neden e, kesinleşmiş olmasına rağmen iptal sebebi sayıldı?
Evet.
Birincisi. Yani Mustafa Kemal Paşa kararından niye döndün?
Niye farklı?
Pasinler kararından niye döndün? Bunlar Nisan ayında verilmiş. Birisi on dört Nisan'da, öbürü yirmi Nisan'da verilmiş. altı Mayıs'ta da bu karar verildi. Yani on altı gün sonra bu kararlardan niye döndün? Bir bunu anlatacak kamuoyu, bunu bekliyor. Biz de bunu görmek istiyoruz. İki, hangi ilçe seçim kurulları, hangi başkan ve üyeleri e, kanuna aykırı kamu görevlisi olmayanlardan yapmış? İkincisi.
Evet.
Bir bunu. Üçüncüsü, bu kurullar böyle oluştuktan sonra, böyle oluştuktan sonra hangi işlemleriyle seçimin sonucuna müessir olmuşlar? Yani on altı bin oyu ona, ne yapmışlar?
Ne yapmışlar da?
Tabii on altı bin oyu torbadan alıp da Ekrem İmamoğlu'nun hanesine nasıl yazmışlar? Binali Yıldırım'a giden on altı bin oyu nasıl olup da bu tarafa yazmışlar? Arada seçimin sonucuna müessir olması gerekiyor. Yazmış zaten kısa kararda. Bunu görmek istiyoruz. Onun için yazamıyorlar. Böyle bir şey yazabilmeleri mümkün değil.
E ne olacak?
Çünkü o, o sandıklarda kendi görevlileri de var. Hukuka aykırı bir şey yok. Bakın başka bir şey var Yavuz Bey, çok önemli. yüz kırk bir sandık var. yüz kırk bir sandık.
Evet.
Bizim Y S K temsilcimiz inceliyor bunları.
Evet.
yüz kırk bir sandık var. Bu yüz kırk bir sandıkta bunların e, usule aykırı kamu görevlisi yok dedikleri sandıklar. Yani e, güya bizim tarafımıza, lehimize torpil yapmış sandıklar söyledikleri. Burada AK Parti'nin ve M H P'nin sandık görevlisi olmayan yüz kırk bir sandık var. Bu sandıklarda oy oranını biliyor musunuz? Kaç?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bu sandıklarda Ekrem İmamoğlu'na çıkan oy oranı e, şey konusunda yüzde kırk altı Ekrem İmamoğlu, yüzde elli nokta altmış iki AK Parti.
Evet. Büyük şey.
Yani yüzde dört fazla oy almışlar. Ya şimdi akıl var, mantık var. Sandık kurulu başkanı usulsüz bir şeyler döndü diyorlar ya, atanmış.
Evet.
İyi. Memur da öyle atanmış. İyi. İyi. E, M H P'nin temsilcisi de yok. AK Parti'nin temsilcisi de yok o sandıkta. E adamı bu kadar yapmış, o zaman dört puan şeyi öne geçiriverirdi. Niye yüzde elli Ekrem İmamoğlu, yüzde kırk altı şey değil de Binali Yıldırım değil de tam tersi yüzde kırk altı C H P, yüzde elli AK Parti. Başka bir şey daha var. Bakın onların ileri sürdükleri on altı bin dört yüz dört sandıktan bahsediyorlar bu konuda.
Evet.
O, daha bunu gerekçeli kararda yok. Biz dosyanın içeriğindeki şeylerden söylüyoruz bunu.
Evet, iddialardan söylüyoruz.
Ha, şimdi on altı bin dört yüz dört sandıkta Yüksek Seçim Kurulu e, üyelerine gelmeden önce bir bilgi raporu göndermiş.
Y S K üyeleri toplantı yapmadan önce oradaki bürokratlar bilgi notu hazırlamışlar.
Evet.
Tek tek incelemişler. Bu bilgi notundan bunu söylüyorum. Şimdi burada on altı bin dört yüz dört sandıkta C H P, yani bu usulsüz atandı iddia ettikleri sandıklar, memur, kamu görevlisi olmayan diye yüzde kırk yedi C H P almış, yüzde elli AK Parti almış.
Evet. Bunu, bunu haber olarak vermiştik.
E peki usulsüzdü de bizi yüzde üç öne mi geçirmiş bunlar? Yani onun için bu iş çok açık bir şekilde gerekçe bulamadılar, bir iptal bahanesi yarattılar. Şimdi tabiri caizse halk dilinde minareyi çaldılar, kılıf dikmeye çalışıyorlar. Uymuyor kılıf. Sağından uğraşıyorlar, uymuyor, solundan mızrak çuvala girmedi.
Peki bunun için biz
Bu
bir zaman var mı Bülent Bey? Yani gerekçeyi ben yazamadım, vaktim yoktu, tam oturtturamadım deyip seçim sonucuna sonuna kalabilir mi?
<laughs> yani normalde kalmaması lazım. Ama bu Yüksek Seçim Kurulu'nun yedi üyesi, bir kere o dördünü te- ayırıyorum, tenzih ediyorum. Yani dört tanesi, e, yedi üyesi şu kararı verdikten sonra buna hukuk çerçevesinde verecek bir cevap bulamıyorum. Bu karar çıktıktan sonra bunların artık hududu, sınırı, vicdanı, adalet anlayışı diye bir şey kalmamış.
Çünkü bugün yarın, bugün yarın diye onuncu günü bulduk da o nedenle soruyorum. Akşama kadar televizyonlara bakıyoruz.
Yani evet.
Bizim gazeteci arkadaşlarımız Y S K'nın önünde sürekli bilgi veriyorlar.
Yok zaten.
Yetişirse bu akşam, yetişirse bu akşam diye bir hafta geçti. Ee, biz de bir yetişse de içeriğini bir görsek diye sizin kadar merak ediyoruz. Emin olunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Yok. Hayır, benim bir tavsiye şeyim var, teklifim var o yedi üyeye. Hiç uğraşmasınlar, nasıl olsa e, bir şey uydurmaya da çalışmasınlar. yirmi dört Haziran günü yazsınlar gerekçeyi. O gün yeniden seçimi alacağımız için gerekçe yazmalarına da gerek kalmayacak artık.
Gerek kalmayacak. Peki teşekkür ediyoruz Bülent Tezcan, değerlendirmeler için eksik olmayın.
Evet. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu ay